İyi günler sevgili izleyiciler. Ee, Türkiye'nin başı e, bir hayli dertte ve bu derde girmesi ve bunun da bir takım e, belki de bedel ödeme ihtimali de çok yüksek. Bunları e, bir hayli zamandır anlatıyorum ama bugün birkaç olayla ilgili tekrar üzerine gitmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi Amerika ile olan ilişkiler. Diğeri de Doğu Akdeniz e, münhasır ekonomik bölge diye başlayan ve bizi şu anda Libya'da bir savaşın içine doğru itmiş olan gelişmeler. Şimdi önce Amerika'yı söyleyeyim. Bakın Amerika'da e, başkanlık seçimine çok az süre kaldı. Bundan dört ay sonra Amerika Trump'la mı devam edecek yoksa tekrar e, demokratları mı seçecek aşamasına gelecek. Kişisel tahminime e, göre Trump'ın kazanma ihtimali bana göre daha yüksek. Neden? Çünkü Trump e, aynı Türkiye'deki taktiği, e, hatta belki de Amerikalı kendi uzmanlarının Türkiye'ye verdiği taktiklerin benzerini Amerika'da uyguluyor. Giderek sertleşiyor, gerginlik politikası uyguluyor. Herkesle kavga ederek puan almaya çalışıyor. Kimlerden? Daha orta ve alt gelir gruplarıyla eğitim seviyesi daha düşük olan e, ama sayıları çok yüksek olan Amerikalılardan. Amerika'nın her tarafına yayılmış olan daha düşük düzeydeki insanlara daha çok hamasetle, daha çok sertlikle, daha çok kabadayılıkla ve biraz da para dağıtarak götürmeye çalışıyor olabilir. Fakat e, tabii e, sonuçta Amerika bahsettiğimiz dünyanın en büyük devleti, öyle ya da böyle Trump'ı bir şekilde saf dışı bırakabilir mi? Bırakabilir. Ayrı bir konu. Şimdi şu anda Amerika'da Türkiye'yi çok ilgilendiren, daha doğrusu bugünkü iktidarı ve iktidarın en tepesini ilgilendiren bir gelişme var. Nedir bu? Ee, Trump göreve geldiği sırada ulusal güvenliğin başına koymak istediği, koyduğu Bolton. Daha sonra başkanına ters düştü, ayrıldı ve bir kitap yazdı. Bu geçirdiği dönemi anlatan bir kitap yazdı. Bu kitapta Türkiye'yi, daha doğrusu bizzat sarayı çok ilgilendiren bazı bölümler var. Neyle ilgili? Halk Bankası ile ilgili. Halk Bankası ile ilgili bu bölümde Bolton diyor ki Amerikan Başkanı Tayyip Erdoğan'a yardım etmek için yargıyı etkilemeye kalktı ve bunda da bir anlamda başarılı oldu. Nedir? İşte Halkbank Genel Müdür Yardımcısı bir kere serbest bırakıldı. İki, Halkbank'a henüz bir ceza verilmedi. Verilebilir ve bu çok ağır olabilir ve Halkbank belki de bu yüzden iflas bile edebilir. Böyle bir durumla karşı karşıya. Şimdi burada belli ki Tayyip Erdoğan belki biraz da Türkiye'de yapabilenlerin etkisiyle Amerikan başkanına ya bu dava görüyorsun bak ikimiz ülke arasındaki ilişkileri de zedeliyor. Senle benim olan dostluğumu da zedeleyebilir. O da ona diyor ki sen hiç merak etme, ben bekliyorum şu Barack Obama'nın atadığı hakim savcılar buradan bir gitsinler. Ben içeriye kendi adamlarımı sokayım, duruma bakacağız diye. Nitekim buna benzer bir şey oldu. Fakat burası sonuçta Amerika.
Bakmayın yani dışa karşı her türlü vahşiliği uygulayabilirler, hukuksuzluğu yapabilirler ama iş kendi iç sorunlarına geldiği zaman bu hukuksuzluğu bu kadar hoyratça yapamıyorlar. Ve bu Türkiye'nin başına ciddi bir iş açabilir. Daha doğrusu Tayyip Erdoğan'ı zora sokabilir. Bunun için zannediyorum şu anda iktidarın en büyük hevesi, daha doğrusu beklentisi Trump'ın yeniden seçimi kazanması. Çünkü Trump seçimleri kazanırsa bu iktidar bir dört yılı daha rahat geçirme imkanına kavuşacak. Ama eğer kazanamaz da Biden yani e, demokratlar kazanırsa gerçekten çok kötü günler görebilir Türkiye. Yani neden? Çünkü Trump döneminde Amerikalıları da bir şekilde deliye çeviren, işte başta S dört yüz olmak üzere, efendim güneyde, güney sınırlarımızda yaşananlar, hem Suriye'de hem Irak'ta hem P Y D, P K K diye bizim e, tercüme etmeye çalıştığımız olaylarda ve işte bu göçmen konusunda yaşanılanlarla e, hayli e, öfkeli demokrat takımı Amerika'da ve eğer bir şekilde iktidarı kazanırlarsa hani mantıken ilk başta kötü davranacaklar. Efendim devletler arası ilişkilerde bir şekilde e, uzlaşma sağlanacaktır. Kimse birbirine ezeli düşmanlık yapmaz falan ama Erdoğan ve iktidarını çok zora sokabilir Kasım sonrası eğer Trump kaybederse. İşte bir noktayı hep sık söylediğim şeyi burada hemen araya sokayım. Ondan sonra Libya'ya geçeceğim. İşte bu nedenle Türkiye'de Amerikan seçimlerinden önce bir baskın seçim ihtimalini ben hala görüyorum. Çünkü baskın seçimi niye yapar? Amerikan seçimlerinden önce. Ondan önce kazanacağından emin olursa büyük bir güç kazanır ve Trump yenilse bile gelen iktidar yeni bir seçim zaferi kazanmış e, Türkiye liderine karşı daha temkinli olmak zorunda olabilir. Bunu hesaplayabilirler. Onun için Amerikan seçimleri e, Kasım'ın başındaysa Ekim'in başında da Türkiye'de bir baskın genel seçim yapılabilir ve Tayyip Erdoğan bunu tabii baskın seçim yapacaksa kazanmayı herhalde düşünecek ve bunu planlayacaktır. Onunla da e, gücünü tazeleyip zafer kazanmış bir lider olarak hem Amerika'nın hem de dış dünyanın önüne kendini koyabilir diyorum. İkinci konu Türkiye'nin çok tabii başını ağrıtacak ve ağrıtmakta olan konu Libya. Şimdi Libya konusu bir anda nitelik değiştirdi. Şu anda Libya'da gerçek anlamda devletler arası bir savaş yaşanabilir. Şu ana kadar sadece yani genel çerçeve olarak baktığımız zaman ambargoyu delen, resmi olarak delen bir tek Türkiye görünüyordu. Bunu ben iyi kötü anlamda söylemiyorum. Libya'da ta iç savaşın büyümemesi için uluslararası alınan bazı kararlar var ve bu ülkeye hiçbir ülke silah satmıyor, silah göndermiyor, yardım etmiyor hesapta. Türkiye bunu açıktan yapıyor. Ama bunun dışında Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Rusya hem e, iç savaşın taraflarından birine silah desteği sağlıyor, hem de lojistik destek sağlıyor, hem de fiilen asker desteği sağlıyor, kiralık ya da paralı denilen askerler üzerinden. Türkiye şu anda iç politikaya yönelik propagandasında sanki Libya'da son derece haklı ve zafer üzerine zafer kazanan ülke gibi sunuluyor. Ee, şu ana kadar da gerek Rusya'nın gerek Suudi Arabistan ve Mısır ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin e, kendilerini ortaya koymadan paralı askerler üzerinden savaşı sürdürmeleri de o cenah için bir belki dezavantajdı. Ve nitekim Türkiye desteğindeki merkezi otorite, yani e, başkenti elde tutan Serraç yönetimi bir tür e, zafer kazanıyor görünümünde. Ancak dün itibariyle bu durum değişmeye başlıyor. Tersine döndü demiyorum ama değişme sinyalleri veriyor. O da neden? Çünkü Mısır e, iç savaşta durumun tehlikeli olduğunu ve İhvan hareketinin Libya'nın tamamında egemen olmasının bütün Arap dünyası için tehdit ve tehlike olacağını ileri sürerek bölgeye müdahale edebileceği e, mesajını verdi. Sisi kalktı, Libya sınırındaki askeri birlikleri denetledi ki e, görüntüler son derece düzenli bir ordunun hemen sınırda beklediğini gösteriyor. Hemen arkasından Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri de bu konuda gerekli bütün desteği Mısır'a sağlayacaklarını açıkladı. Bunun üzerine Libya yönetimi de, yani taraf olan başkenti elde tutan Serraç yönetimi de bunun bir tür savaş ilanı olduğunu ve gerekirse Mısır'la savaşacaklarını ilan etti. Burada belli ki esas güvendiği ülke tabii Türkiye. Şimdi Libya'da bir savaş çıkabilir mi? Yani iç savaşın ötesinde dışarıdan kaynaklanan bir e, devletler arası savaş olabilir mi? Olabilir. Çünkü neden? Türkiye'nin müdahalesiyle belli ki bölgede durum bir parça tersine döndü. O halde diyorlar şimdi, Türkiye madem böyle yapıyor, biz de aynı yöntemle devreye gireriz. Olay vesayet savaşından ya da işte böyle uzaktan kumanda bir takım iç savaş körüklemelerinden çıkar, direkt devletler savaşına girer. Sonuç ne olur? Türkiye kendini bir anda bir savaşın içinde bulabilir ve o zaman Doğu Akdeniz dediğimiz bölge bir kan gölüne dönüşebilir. Türkiye bunu göze alır mı? Libya'nın mevcut yönetimi göze alır mı? Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Rusya destekli, hatta zımni olarak Amerikan destekli Mısır'da böyle bir şeyi göze alabilir mi? Mısır'ın Türkiye ile göze alacağı çok fazla bir şey yok. Çünkü orada savaş belli ki iki ülkenin orduları arasında olmaz. Türkiye evet bir ciddi bir askeri varlık taşımış durumda gözüküyor. Tam bilmiyoruz ama bu bir topyekün savaşta kullanılabilir mi? Ya da böyle bir savaş durumunda Türk askerinin de çatışmalara girmesini Türkiye'de anlatabilir misiniz? Bir tür zafer kazanılıyorsa, Mısır orada ağır bir yenilgiye uğratılacaksa bunu çok güzel anlatırlar. Ama tersi olacaksa ya da bitmeyen bir savaşa dönüp de orada Türk askerlerinin sürekli şehit haberleri gelmeye başlarsa o zaman Tayyip Erdoğan için zor bir dönem başlar. Önümüzdeki dönem dediğim gibi bu anlamda bakıldığında Türkiye için son derece sıkıntılı. Üstüne tabii biliyorsunuz bir de koronamız var. Koronada gevşetilme, ipler iyice gevşetildi. Şu anda vaka sayılarında artışlar görülmekle beraber bana göre çok tehlikeli bir gidiş var mı? Yok gibi gözüküyor fakat sonbahara doğru hani bu yediğimiz hurmalar diye bir laf var ya, hani işte onlar bizi sonbaharda tırmalayabilir mi endişesini taşıyorum. Bir de hükümetin başında bu sorun var. Tabii burada sorumluluktan kaçıp her şeyi halkın üzerine yükledikleri için bir parça rahatlamış gibi görünüyorlar. Ama onun da öyle devam etmeyeceğini sizlere söyleyebilirim. Evet, bugünlük bu kadar diyorum. Gelişmelerle birlikte tekrar birlikte olacağız. Hepinize iyilikler, esenlikler dilerim.